Herkese merhaba. Bugün kimyasal tepkimelerde hesaplamalar konusuyla devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde kimyasal tepkime türlerini görmüştük. O kimyasal tepkime türlerinin denklemleriyle ilgili şimdi matematiksel hesap yapacağız. Ne kadar madde kullanılmış, ne kadar madde harcanmış, ne kadar madde artmış ya da ne kadar ürün oluşmuş. İşte bunları hesaplayabilmek için kimyasal tepkimeleri kurabilmemiz, onların katsayılarını doğru denkleştirip yazabilmemiz gerekiyor. O yüzden bir önceki videoyu daha dikkatli izledikten sonra da kimyasal tepkimelerde hesaplamalarla devam edebilirsiniz. Şimdi soru çeşidi çok fazla bu konu için. Yani her soruyu görmemiz mümkün değil ama özellikle grup grup ayırdığımızda, yani işte sorunun çeşidine göre problem ismi belirlediğimizde ilki kimyasal denklemden miktar bularak hesap yapmayla başlayalım. Şimdi burada kimyasal tepkimi yazıyorum. İşte bana diyor ki soruda diyelim azot ve hidrojen gazları bir araya gelerek amonya oluşturmaktadır. Hemen azotu yazdım, hidrojeni yazdım, ikisini topladım, ok çektik ve amonya oluşturduk. Peki neye bakıyorum daha sonra? Bu okun her iki tarafındaki atom sayıları ve çeşitleri birbiriyle denk mi, aynı mı diye bakarım. Şimdi bu katsayıları yazmadan önce burada bir tane azot vardı ama burada iki tane azot olduğu için bunun başına 2 yazdık. 2 kere 3 6. 6 tane hidrojen var. Burada 2 tane görünüyordu. O yüzden başına 3 yazıp denkleştirdik. Denkleştirdikten sonra oluşan katsayılar, yani 1 mol azota karşılık 3 mol hidrojen, 2 mol amonyak. Bu katsayılar benim tarifim. Aslında yemek tarifi gibi düşünebiliriz. Ben bu oranlar dahilinde tepkimeyi artırabilir ya da azaltabilirim. Şimdi bu temel orana göre düşünürsek bunu hangi cinslerde kullanabilirim? İşte mol sayısında kullanabilirim. Hacimde kullanabilirim. Yani 1, 3, 2 katsayılarını V litre, 3V litre, 2V litre gibi ya da 10 litre, 30 litre, 20 litre gibi bu katsayılarla uygun olacak şekilde, bunun katları olacak şekilde yazabilirim. Buradan kütle hesabı yapabilirim. 2 çarpı 14, 28 gram. Hidrojen H2 2 gram, 3 çarpı 2 6 gram. NH3 14 artı 3'ten 17 çarpı 2 34 gram. Yani kütlenin korunumunu da kontrol edelim. 28 artı 6 34, 34, 34, her iki tarafta kütle korunmuş oluyor.
Aynı şekilde tanecik sayısı için de kullanabilirim. Burada n tane, burada 3n tane ve 2n tane olmak üzere. Yani sorudaki gelen verilere göre ben bunu istediğim gibi düzenleyebilirim. Mol sayısı olur, hacim olur, kütle olur ya da tanecik sayısı soruda bana hangi cins veriden verildiyse ona göre soruyu çözebilirim. Şimdi bakalım. C3H4 gazının yanması sonucu 13,44 litre normal koşullarda 13,44 litre karbondioksit oluştuğuna göre kaç gram su oluşmuştur sorumuz. Parantez içerisinde hidrojen 1 gram bölü mol, oksijen 16 gram bölü mol, karbon 12 gram bölü mol olarak verilmiş. Şimdi tepkime yok. Tepkimeyi oluşturalım. Tepkime çeşitlerini görmüştük. Hidrokarbon yani karbon ve hidrojenden oluşmuş bileşiklerin oksijenle yanması sonucunda daima karbondioksit ve hidrojen açığa çıkıyordu. O zaman hemen yazıyorum. C3H4 artı O2, CO2 artı H2O. Gelelim şimdi katsayılarını bulmaya. Karbonun katsayısı 3. O zaman bunun başına 3 yazacağım. Hidrojen 4 tane var burada. Burada 2 başına 2 yazacağım. Tamam. Yani ürünleri denkleştirdik. Şimdi gelelim tepkimeye giren maddelerde bir tek oksijen kaldı. Oksijeni denkleştirebilmek için buradan yararlanıyorum. 3 kere 2 6 mol oksijen burada, 2 mol de burada, 8 mol oksijen. Buranın da 8 olabilmesi için başına 4 kat sayısını yazdık. Tepkimeyi yazdım, denkleştirdim. Artık katsayılar yani tarif hazır. Tarif bana ne diyor? 1 mol yandığında ne kadar oksijenle yanıyormuş? 4 molle. 3 mol karbondioksit ve 2 mol de su açığa çıkıyormuş. Bize ne demişti? Normal koşullarda 13,44 litre. Yani 1 mol gaz 22,4 litre ise 13,44 litre ne kadar yapar diyoruz. Buradan 0,6 mol geliyor. Aynı şekilde buraya geldim yazdım. 0,6 mol. 3 katsayı karşılığında 0,6 mol ise 2 katsayı karşılığında ne kadar olur? 0,4 mol olur. Ama benden kaç gram suyun oluştuğunu bulmamı istiyor. Burada mol sayısını bulduk. Tekrar kütleye geçebilmek için 1 mol su 18 gramsa 0,4 molü kaç gramdır diyoruz. Buradan doğru orantı 7,2 gram su oluşur. Bir diğer çeşidimize geldiğimizde ise artan maddesi olan tepkimeler. Genellikle artan maddesi olan tepkimelerde ya soruda ayrı ayrı mol sayıları verir. İşte 10'ar mol alınan gibi ya da işte 5 mol şu maddeden 7 mol şu maddeden <laughs> alınmış.
Maddelerin birleştirilip kimyasal tepkimeye sokulmasıyla gibi ya da eşit mol sayıda alınmış, eşit kütlede alınmış gibi bu tarz ifadeleri gördüğümüzde mutlaka maddelerden birinin arttığını göreceğiz. Peki, şimdi burada sınırlayıcı madde denilen bir şey var. Yani tepkimede ilk tükenen, ilk biten maddeye biz sınırlayıcı madde diyoruz. Sınırlayıcı madde bittiyse, yani ilk tükenen madde bittiyse tepkime devam edemez ki, artık durur tepkime, değil mi? O yüzden burada biten madde varsa tam verimli tepkimedir diyebiliriz. Yani tepkimeye giren maddelerden herhangi biri tamamen bittiyse bu tepkime birinin bitmesi sonucu tam verimli tepkimeye dönüşebilir. Her ikisi de bitebilir. Her ikisi biterse de yine tam verimli tepkime olur. Hemen bir örneğine bakalım. Eşit mol sayıda alınan H2 ve N2 gazların tepkimesi sonucu hangi gazdan kaç mol artar? Hiçbir sayısal değer verilmemiş, eşit mol sayıda alınan demiş. O zaman burada bulacağımız şey aslında bir oran oluyor. Hemen bakalım. Tepkimeyi yazıyorum. N2 artı 3H2 2NH3. Yani oran ne? 1 mol N2'ye karşılık, azota karşılık 3 mol hidrojen, 2 mol de amonyak oluşmuş oluyor. Şimdi burada hangisine göre alırım? Tabii ki de miktarı, yani katsayısı çok olana göre. 3'er mol alıyorum başlangıçta. Benden eşit mollerde almamı istemişti. O zaman miktarı çok olana göre aldığımızda 3'er mol her ikisinden ne kadar harcandı? 1 mol. Ne kadar harcandı? 3 mol. Ne kadar oluştu? 2 mol oluştu. O zaman buradan 2 mol artacak. Bunun tamamı harcandı. Hiç hidrojen kalmadı. 2 mol de amonyak oluştu. İşte burada bana toplam kaç mol gaz vardır kapta diyebilir. O zaman artan madde ile oluşan maddeyi toplayarak 4 mol gaz da diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Diğer bir çeşidimiz ise katı kütlesindeki değişim problemleri. Bazı katılar ısıtıldıklarında başka katı ve gaza ayrışıyorlar. İşte kalsiyum karbonatta olduğu gibi kalsiyum karbonat katısı ısıtıldığında kalsiyum oksit ve karbondioksit oluşuyor. Burada tam tersi kalsiyum oksitle karbondioksitin bir araya gelmesiyle kalsiyum karbonat katısı oluşmuş. Böyle bir tepkimemiz var elimizde. Buradan katıların kütlesine bakıyorum. Yani 56 gram katı varken başlangıçta şu anda 100 gram katı oluşmuş tepkime sonunda. O zaman katı kütlesindeki artış ya da azalma bana tepkimenin ne oranda devam ettiğini belirtir. Yani oran bulmak için buradaki artış ya da azalmadan faydalanacağım. Şimdi şöyle olsaydı soru: 28 gram kalsiyum oksit ile karbondioksitin tepkimesi sonucu katı kütlesi ne kadar artar deseydi.
Burada 56 gramdan 100 grama çıkıyorsa yarısı miktarında, yani 28 gram olsaydı burası da 50 gram olacaktı. O zaman 50 eksi 28'den katı kütlesi 22 gram artar diyebiliriz. Bir diğer soru çeşidimiz yüzde verim bulma ya da saflık bulma soruları. Yüzde saflık ne kadar? Şimdi yüzde verim bulmak, yüzde verim ne demek? Bir tepkimede girenlerden en az birinin bitmesi onun %100 verimli olduğu anlamına gelir. Yani şimdi şöyle düşünelim. Elimizde teorik olarak, yani hesaplama sonucunda ne kadar oluşturacağı diyelim, bir önceki soruya bakalım. 100 gram kalsiyum karbonat katısı oluşturmam gerekiyor, değil mi? Bu teorikte, yani kağıt üzerindeki hesaplama sonucu oluşmasını beklediğim maddenin miktarı. Ama ben laboratuvarda deney yaparken belki bir miktar yanlış tarttım. Belki bir miktarını tüpün dibinde bıraktım. Tam iyi temizlemedim. Belki bir miktarını tartarken döktüm. Yani bu tarz gözden kaçan ufak, çünkü çok küçük gramajlarda çalışıyoruz. Baktığımızda belki gözden kaçan bir şeyler olmuştur ve tepkime sonunda ben 100 gram değil de belki 96 gram katı elde edeceğim. Şimdi burada o zaman verimi hesapladığımızda %96 oluyor, değil mi? 100 beklerken 96 gram bölü 100 gram çarpı 100'den yüzler birbirini götürecek. %96 verimle gerçekleşen bir tepkime olduğunu görüyorum. Aynı şekilde saflık düşünelim. Şimdi topraktan çıkarıldığı haliyle bir miktar cevheri almışız. İçerisinde işte ne var? Bir sonraki soruya bakalım. Magnezyum metali var. Bunun üzerine hidroklorik asiti dökeceğim. Fakat tepkime sonucu oluşan maddenin miktarına göre aslında ne kadar magnezyum olduğunu içerisinde hesaplayabilirim. Şimdi topraktan çıkarıldığı haliyle aldım ya ben cevheri, üzerine döktüm ya hidroklorik asiti. Yani tamamı magnezyum değildi. O zaman %100 magnezyum değil. İçerisinde safsızlıklar var. Safsızlık dediğimiz diğer maddelerde hidroklorik asitle tepkimeye girmeyeceği için burada sadece tepkimeye giren magnezyum oluyor. O yüzden ne kadar sonuçta ne diyor? 5 gram hidrojen oluşmuş diyor soruda. Ben buradan yola çıkarak başlangıçta elimdeki cevherin yüzde kaçının magnezyum olduğunu hesaplayabilirim. Nasıl hesaplayacağız? Tepkimeyi yazıyorum. Magnezyum artı hidroklorik asit, magnezyum klorür artı hidrojen gazı katsayılarını yazdıktan sonra 5 gram hidrojenin mol sayısını hesaplıyorum. 1 mol hidrojen 2 gramsa 5 gramı kaç moldür? 5 bölü 2'den 2,5 mol. Bir katsayıda 2,5 mol hidrojen gazı oluşmuş. O zaman bir katsayıda 2,5 mol magnezyum harcanmalıydı. 1 mol magnezyum 24 gram, 2,5 molü 60 gram yapar. 60 gram Ama başlangıçta elimde 80 gram magnezyum metali vardı. Demek ki içerisinde 20 gram safsızlık varmış. 80'de 60 ise yüzde kaçtır dediğimizde oran orantıyla da %75 saf olduğunu bulabiliriz. Yani bu ne demek? 80 gram magnezyumun %75'i ancak magnezyumdur demek. Bir diğer tepkime çeşidimiz, yani tepkime problemi çeşidimiz diyelim, formül bulma soruları. Ben neyi biliyorum daha önceden? Molekül formül ve basit formül diye iki çeşit formül vardı. Basit formül kaba formül de diyebiliriz. Sadeleştirilmiş haline kaba formül diyorduk. O zaman kaba formülü herhangi bir sayıyla genişlettiğimiz zaman molekül formülünü hesaplarız. Şimdi soruya bakalım. Sadece karbon ve hidrojen atomlarından oluşan 13,2 gramlık bir bileşik tamamen yakıldığında 0,9 mol karbondioksit ve 1,2 mol su oluşuyor. Yakılan bileşiğin basit formülü nedir diye sormuş. Ben hidrokarbonlar oksijenle yandığında karbondioksit ve suyun çıktığını biliyorum. Ama burada X ve Y'nin kaç olduğunu bilmiyordum. Şimdi biz bu hidrokarbonlar yandığında denkleştirme yaparken nereden başlıyorduk? Karbon atomu değil mi? Karbon, hidrojen, oksijen sırasıyla gidiyorduk. Karbon atomunun katsayısını yazıyorduk. Çünkü bu katsayı aynı zamanda buradaki X demek. Burada hidrojenin katsayısını yazıyorduk. Aynı zamanda buradaki Y demek 2 çarpı katsayı. O zaman 0,9 mol burası 1,2 mol. 0,9 ve 1,2 3 ile sadeleşebilen sayılar. 3 ile sadeleştirdiğimde 0,3, 0,4 gibi daha basit sayılar geliyor. O zaman ben bu 3'ü ve 4'ü alıp buraya katsayı olarak yazabilirim. Yani sadeleştirdikten sonra bulduğumuz 3 ve 4'ü geldim burada katsayı olarak yazdım. Buradan 3 karbon ve 8 hidrojen olduğunu hemen buluyorum. Formülüm C3H8'dir diyorum. Şimdi propan gazını bulduk evet, ama bir de bunu kontrol etmem lazım. Soruda 13,2 gramlık bir bileşik diyordu ya. Hemen geliyorum buraya. 3 çarpı 12 36, 8 çarpı 1 44. Yani 1 mol propan gazı 44 gram geliyor. O zaman 1 molü 44 gramsa burada 0,3 3 ile sadeleştirdiğimiz için az önce, yani şurada bulduğum aslında 0,1 mol oluyor. Şunlardan hesapladığımda, ama az önce 3 ile sadeleştirmiştim. Demek ki burada olsaydı burası da 0,3 mol olacaktı. Yani soruda verileni 0,3 mol. Şu demek ki 0,3 molü. Bakalım hesaplayalım hemen. 1 molü 44 gramsa 0,3 molü kaç gramdır diyorum. Yine aynı sayıya ulaştık. Evet, o zaman formülümüz neymiş? C3H8 propan gazıymış. Demek ki soruda çıkan formül.
Ve bir diğer soru çeşidimizde karışım problemleri. Burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok hata yapılan bir problem çeşididir. Çünkü bana karışım veriyorsa karışımı oluşturan maddelerin tepkimelerini ayrı ayrı yazmak zorundayım. Ben ayrı ayrı yazmazsam eğer hata yaparım çünkü hemen sorudan görelim. Burada propan gazı ve C2H2 gazlar yakılmış bir karışım. Yakılması sonucunda işte normal koşullarda 26,88 litre karbondioksit, 19,8 gramda su oluşmuş. Karışımı oluşturan gazların mol sayılarını soruyor. Bakalım bu iki madde yandığı zaman aynı miktarda mı karbondioksit ve su açığa çıkarıyor? Hayır. Burada katsayıları farklı. Demek ki burada oluşan ve burada oluşan karbondioksit birbirinden farklı, bu sular da birbirinden farklı. O yüzden ben hiçbir zaman karışımı oluşturan maddeleri tek başına yani karışım halinde yakamam. Ayrı ayrı tepkimelerini yazacağım, yakacağım. Oluşan şimdi başlangıçta ne kadar olduğunu bilmiyorum. X mol derim. 3x mol, 4x mol katsayılarına göre yazdım. Y mol diyelim. 2y mol, Y mol oldu. Şimdi burada 26,88 litre 1,2 mol karbondioksit yapıyor. Yani 3x artı 2y şuradan 1,2 yapacak. Aynı şekilde 19,8 gram su 1,1 mol su yapıyor. O zaman 4x artı y de 1,1 mol yapar. İki denklemi taraf tarafa işlem yapıp x'ini ve y'sini bulduğumuzda 0,2 mol, burada x 0,2 mol oldu. Şurada hemen yazalım. Ve bunun da 0,3 mol olduğunu görüyoruz. Belki bana karışım, başlangıçtaki alınan karışım kaç moldü deseydi, işte buradan 0,2 artı 0,3'ten 0,5 mol karışım olduğunu bulacaktım. Buradaki maddelerin, yakılan maddelerin kütlelerini sorabilirdi vesaire vesaire. Yani çeşit çeşit bunu çeşitlendirerek yeni sorulara dönüştürebilir ama mantık olarak bu şekilde çözüm yapacağız. Dediğim gibi çok fazla soru var, çok fazla soru çeşidi var ama ana başlık olarak toparladığımızda bunları görüyoruz. Yine çok soru çözmemiz gereken bir konu. Özellikle mol eğer sorunluysa mol sayısı hesaplama orada bir tekrar daha gerekiyor ve ne kadar çok soru çözerseniz de o kadar çok pratiklik kazanırsınız. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Diğer ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız yeni videolardan haberiniz olur. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.